Evet değerli izleyenler, akşam seansıyla yeniden karşınızdayız. Bu saatimiz içerisinde Doçent Doktor Osman Balkanlı hocamız, İstanbul Üniversitesi Siyasi Bilimler Fakültesi öğretim üyesi, ekonomist Doçent Doktor Ali Osman Balkanlı hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar diliyoruz.
Hoş bulduk Figen Hanım, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Evet şimdi hocam şöyle aslında küresel taraftan başlamak isterim sizinle yayınımıza. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri tarafıyla başlayalım dilerseniz. Şimdi orada da yoğun bir gündem var aslında. Şimdi borç limiti tartışmalarını takip ediyoruz. Bir yandan dün de biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen'ın açıklamaları vardı. Buradaki limitin arttırılmasına dair ve limit arttırılmaması durumunda anayasal bir krize sebebiyet vereceği noktasındaydı Yellen'ın açıklamaları. Şimdi bugün de Başkan Biden'ın kongredeki liderlerle görüşmesi bekleniyor, bir araya gelmesi bekleniyor. Yani bu konu şimdi piyasaların gündeminde olacak. Ne dersiniz bu konuyla ilgili? Bir yandan da hocam limitin arttırılmaması durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin temerrüte düşmesi durumu da konuşuluyor. Neler söylersiniz? Yani limit arttırılmazsa nasıl senaryolar karşımıza çıkabilir?
Şöyle biraz espriyle girelim konuya. Ve bizim atalarımızın bir sözünü hatırlayalım, atasözünü. Gerçi biz bunu kendimiz de değiştirdik ama atasözü diyor ki borç yiğidin kamçısıdır. Tabii biz bunu ne olarak algıladık? Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında, özellikle 70'ler ve 80'ler sonrasında, hele borç bulabildiğimiz küresel ekonomi dediğimiz 90 sonrasında borçlanabildiğimiz kadar borçlanalım, kim tutar bizi? O bizi kamçılayacaktır, cesaretlendirecektir. Böylece büyüyeceğiz falan diye düşünmüşüzdür. Ama sanıyorum o atasözünü şu anlamda söylediler. Yiğit var karşımızda ve o yiğide kamçı vurulması var. Yiğitliği bozar tabii. Şimdi buradan çıkarsama yapalım. Amerika'ya dönelim. Türkiye'den Amerika'ya dönmüş olacağız.
Hı hı.
Ama çok iyi bir bağlantı. Amerika dünya hakimiydi, egemeniydi 1945 İkinci Dünya Savaşı sonrasında bunun temellerini attı. 2000'li yıllara, 2020'li yıllara gelene kadar da bunu bir şekilde sürdürdü. Ama tabii biz şunu da biliyoruz. Hiçbir şey her zaman kalıcı olmuyor. Mutlaka değişimler ve etkiler ve etkileşimler yaşanıyor. Şu anda da baktığımız zaman Amerikan yüzyılı dediğimiz 20. yüzyıl ve 21. yüzyılın başları bundan sonra devam edebilecek mi? Böyle bir soru ile karşı karşıyayız. Neden böyle bir soru ile karşı karşıyayız? Her şeyden önce şunu söyleyelim. Şu an mesela son bir yıldır yaşadığımız bir yanda faiz yükselişi, enflasyonu korumak için, diğer yanda işte Amerikan ekonomisini nasıl canlı ve diri tutabiliriz sorunu. Bunlar Amerikan yöneticilerinde bir ikilemi yaratıyorlar ve bu ikilem sürecinde hep karşı karşıya kalınan ve unutulmaması gereken bir gerçeklik var. Amerikan hükümetinin, yani hükümetinin demeyelim artık, bu başka hükümetlerle de ilgili, yani Trump'la da ilgili, öncesiyle de ilgili, sadece Biden'e laf söylemeyelim. Hatta Biden enkaz devraldım derse de haksız da sayılmaz. Biraz bizim Türk sözlerine fazla ağırlık verdim bugün. Ama şu bir gerçek, Amerikan hükümeti için ve Amerikan ekonomisi için şu an borçların birikmişliği çok ciddi bir problem. Ve bu problem eğer belli noktada temerrüt ortaya çıkarsa, ödenememezlik ortaya çıkarsa ciddi sorunlara neden olabilir. Ama tabii ben burada şunu da düşünüyorum. Yani böyle bir şey olur mu? Bu noktada sanıyorum önlemleri en azından bir dönem için, ara dönem için, orta dönem için alacaklardır. Ve bu çerçevede de 2024'ün sonlarına kadar ya da ortalarına kadar bunun pek fazla ciddi bir problematik olacağını ben düşünmüyorum. Esas problematik Amerikan ekonomisi için işte bu belki borç krizini tetikler mi diye soruyorum. Bankacılık krizinin görünümü. Çünkü bir şekilde bypass edildi ama ne olacağını daha bilmiyoruz.
Evet. Ha.
Evet.
Şimdi hocam bankacılık krizi dediniz ya, yani bir yandan da aslında şimdi hafta içi yine bölgesel bankalarda, mevduatlarda 5 gün üst üste düşüşleri gördük. Yani Cuma günü mesela Petfek'te ya da Western Alliance'da bir toparlanma görsek de FED de bugün bununla ilgili olarak, yani yine endişeler devam ediyor elbette orada ama şimdi Fed de bununla ilgili olarak bir açıklama yaptı, geniş bir açıklama. Yani sonunda da şöyle bir şey söylüyor, yani likidite sıkıntısı yok diyor.
Fakat bir kırılganlık var diyor bankalarda, yani bundan bahsediyor FED. Şimdi burayı da aslında hem bu konuya girmişken detaylandıralım istiyorum. Yani aslında şöyle hocam, yani burada bir şeyler var belli ki bu mevduat düşüşleri, mevduatların çıkışları başka bankalara, orada daha bir sürü bankadan bahsediliyor bölgesel. Şimdi nasıl yorumlamak lazım hocam? Bunun için de bunu da yorumlarsanız sevineceğim.
Şöyle diyebiliriz. Her şeyden önce şunu söyleyelim. Yani sonuçta Amerikan hükümeti isterse, tabii Merkez Bankası falan bağımsız diyoruz. Tabii bunu çokça dillendiriyoruz ama işin bir gerçeği var. Bütün kamu kurumları devletin bekası söz konusu olduğunda, yani devletin süregenliği söz konusu olduğunda üstüne düşeni yaparlar. Bu yaşanan bir şeydir. Yani biz mesela demokrasiden bahseden İngiltere'yi geçmişte hatırladığımızda 2010'lardaydı yanılmıyorsam, terör olayları başladığında birdenbire yani trenlerde keyifli yolculuklar olmaya başladı böyle şüpheli insanlar için ve disiplinli polis hareketlerini gördük. Bu durum aslında bütün Batı dünyasında geçerli. Yani 1980'ler öncesinde Almanya'dan da bahsedebilirsiniz, İtalya'dan da. Yani burada bir sorun yok. Ve bu noktadan baktığımızda eğer ciddi bir problematik varsa Merkez Bankası, biraz bu sefer yine espriyle şey yapalım, mürekkep var, kağıt da var der, parayı basar. Zaten burada şunu unutmadan söyleyelim. Merkez Bankası hep bağımsız diyoruz ama bildiğimiz bir gerçek de var. Dünyadaki dolar miktarı 1 trilyon dolar seviyelerindeyken şu anda geldiğimiz seviye 9 trilyon dolar. Yani demek ki Merkez Bankası Amerika'nın çatır çatır parayı basmış ve dünya piyasasına sunmuş. Yani bunun çıkarsaması nedir? Niye bundan bahsediyorum? Şunu söylemek için, borç krizi oluşmaz. Gerekirse para basılır ve bu çözülür. Aynen bankacılık krizinde de olduğu gibi. Ha bu nerede patlar? Burada soru şu. Nerede patlar bu? Yani bunun etkisi ne olur? Çünkü böylelikle kriz ötelenir. Bunun etkisi bizim karşımızda enflasyon olarak ortaya çıkar. Ve enflasyon arttıkça veya kontrol altına alınamadıkça bir, dünya ekonomisinde doların konumu daha fazla tartışılmaya başlanır. Amerikan varlığı da politik, ekonomik olarak daha fazla tartışılmaya başlanır. İşte bu noktadan baktığımızda Gerçekten Amerikan Merkez Bankası Amerikan ekonomisini kotarma konusunda büyük bir göreve sahip. Ben işte bu noktadan düşündüğümde, bakın ufki düşünüyorum, burada Amerika'yı ne kötülemek ne iyilemek var ama bu noktadan düşündüğümde Trump'ın bankacısı olan Powell aynı zamanda Biden'in de bankacısı, Biden'ın da bankacısı oldu. Bu çerçevede şunu söylemek lazım. Şu an Amerikan Merkez Bankası'nı yönetenler, Powell başta olmak üzere bu işi bilenler olarak kabul ediliyor. Şimdi bankacılık etkileşimine baktığımızda bu Silikon Vadisi Bankası ve sonrasında şu ana kadar yaptıkları çok doğru bir adım. Ama ben burada şunu düşünüyorum. Bu son faiz toplantısında gerçekleştirdikleri toplantıda aldıkları kararı 0,25 puan arttırılmasını aslında doğru bulmuyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Aslında daha önceki kararları çok doğruydu. Herkes faizlerde düşüş beklerken bunu yapmadılar. Ama son toplantıda tam tersine arttırdılar. Oysa sabit de bırakabilirlerdi. Burada artık güven faktöründen ziyade ben şunu düşünmeye başladım. Powell'a da negatif puan verdim. Hani kredi derecelendirme kuruluşları AA, AB, B, B, A falan diye notlarlar ya. Ben de orada Powell'ın notunu düşürmek gerektiğini düşünmeye başladım. Çünkü evet, bir önceki toplantıdaki karar çok doğruydu. Hatta finans piyasalarına güven vermek noktasında da. Ama öbür taraftan baktığımızda düşük reel faizle çalışmaya alışmış bankacılık kesimi bu faiz artışıyla birlikte biz acaba sorusunu sormaya başladı. Bundan sonra artış devam eder mi diye sormaya başladı. Evet, ABD Merkez Bankası'nın toplantı tutanaklarında, kararlarında bundan sonra faizin arttırılacağı sözleri geçmiyor. Ama diğer taraftan da şu bir gerçek, son toplantıdan bu zamana kadar gelen sürede Amerikan bankaları bir bakıma ciddi bir stres yaşıyorlar. Ve bu stres orta ölçekli bankalarda da hissediliyor. Şimdi bu noktadan bakınca işte ben diyorum ki son faiz artışı aslında olmamalıydı. Peki bu bir kriz ya da benzeri bir şeye neden olur mu? Ben sanmıyorum. En azından şu anda yani 2023'ün sonu ya da 2024'ün ortalarına kadar bu döngünün makul bir şekilde gidebileceğini düşünüyorum. O noktada borç krizinin de şu an itibariyle Amerika için yaşanacağını sanmıyorum.
Şimdi hocam geçtiğimiz günlerde aslında hatırlar mısınız FED faiz arttırımlarını konuşuyorduk. Siz şey demiştiniz. Bence pasta geçebilirler aslında, hani böyle de olabilir. Olursa da iyi olur gibi bir konuşma yapmıştık sizinle, öyle değil mi?
Doğrusu o. Evet.
Şimdi baktığımda aslında sizin konuşmalarınızdan da çıkardığım sanki orada bir siyasi zıtlaşma, bu borç tavanı limiti konusunda sanki bir siyasi zıtlaşmayı da mı görüyoruz hocam orada?
Yani zıtlaşmadan ziyade ben şöyle düşünüyorum. Yani bu tabii insanların içindeki düşünceleri okumak anlamına geliyor. Bu spekülasyonun en büyüğü. Yani asla hiçbir şekilde bir iddia anlamını içermez. Ben burada Powell'ın bir önceki toplantıda herkes düşüş beklerken yanıyor ekonomi, yanıyor finans piyasaları deyip Powell'dan düşüş bekliyorlardı. Ama ben orada hatırlarsınız ya da diğer bir tarafta bunu şu şekilde ifade ettim. Piyasalara güven verebilmek için faizleri bir önceki toplantıda düşürmemeleri gerekir. Hatta arttırmaları bile beklenmeli demiştim. Çünkü finans insanları o düşüşü faizde geçen aydan önceki toplantıda, işte geçen toplantıdan önce düşürmüş olsalardı büyük bir sıkıntının içine girebilirlerdi. Burada Powell'ın aynı mantıkla düşündüğünü ben sanıyorum ama gereksiz bir faiz arttırımıydı bu. Bazen sistemi korumak için yapılması gereken şeyleri yapmayabilir de kamu kurumları. Bu doğal bir döngüdür. Yani bunu şöyle açıklayabiliriz. Mesela verginin alınması çok önemlidir. Vergi alınmazsa devlet sıkıntılara girer. Hatta bunun iktisat tarihinde örnekleri de var. Mesela derler ki Polonya'nın vergi toplayamadığı için battığından bahseder Şevket Pamuk Sayın hocamız. Ama burada şu da bir gerçekliktir. Bazen bazı durumlarda devlet vergi toplamamayı da seçebilir. Sıkıntılı dönemlerde veyahut da ekonomik canlılığı engellememek için. Şimdi aynı mantığı buraya da sürmek lazım. Bence burada faizi arttırmaması daha doğru olacaktı. Ama sanıyorum şeye de güveniyorlar. Çok hızlı karar alabiliyor Amerikan Merkez Bankası 2008'de çünkü bunun travmasını çok net yaşadı. Geç karar aldılar, geç uyguladılar. 2008 krizi her yere yayıldı. Ama şimdi hızlı hareket ediyorlar ve ekonomiye sanki çok sahibiz modundalar. Sanıyorum bunun etkisiyle böyle davrandı. Ama zaten bence bu büyük bir krize falan da şu anda yol açmaz. En azından birçok kötü durum halının altına süpürüldü. Ama halının altında da böyle büyük bir sıkıntı yok gibi diyebiliriz şu an itibariyle.
Evet.
Şimdi hocam bir yandan işte bu borç limiti tartışmaları, bir yandan bankacılık krizi endişeleri, bir yandan da aslında piyasaların takip ettiği enflasyon verisi olacak. Amerika Birleşik Devletleri tarafında biliyorsunuz ki yarın Amerika Birleşik Devletleri'nden enflasyon rakamlarını alacağız. Bu da çok önemli biliyorsunuz, manşet tarafta bir gerileme beklenmiyor. %5 seviyesinde sabit kalması bekleniyor buradaki enflasyonun. Şimdi önceki ay gelen veride enerji fiyatlarındaki gerilemeyle birlikte bir yandan tabii baz etkisiyle de beraber bir gerileme vardı, ancak çekirdek tarafta hala yapışkan ve katı bir seyir vardı. Şimdi hizmet tarafındaki o yapışkanlığın devam ettiğini de takip etmiştik. Şimdi yarın oradaki veriden %5.6'dan %5'e gerilemesi bekleniyor çekirdek taraftaki enflasyonun ve aylık beklenti %0.4 hocam beklenti. Şimdi ne dersiniz bu rakamlar ışığında çekirdek tarafta gerilemenin olup olmayacağı sizce önemli olacak mı? Çünkü bir yandan da çekirdek tarafta manşet tarafının üzerinde seyrediyor. Neler söylersiniz hocam?
Önce enflasyon konusunda şunu söylememiz lazım. Sezonal etki nedeniyle insanlar daha fazla aktif durumdalar ki Covid'in etkisi zaten bayağı bir dönemdir Covid'in olmamasının, azalmasının etkisi insanları rahatlatmıştı ki enflasyon etkisi olarak ilk başta görmüştük. Aynı etkinin şimdi de ben devam edeceğini ve devam ettiğini düşünüyorum Nisan ayı itibariyle. Bu Mayıs'ta da artacaktır. Ama bu artışın çok büyük bir artış olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla da gelecek enflasyon verisi, yine müneccimlik yapıyoruz. Yani düşüş falan olmaz. Eğer olursa da acaba falan soru işaretleri Amerikan iktisatçılarında ve finans iktisatçılarında oluşur. Olmaz zaten. Artış küçük oranlı olabilir veyahut da benzer, bir öncekine benzer değerlendirmeler, oranlar söz konusu olabilir. Ama bence küçük bir artış olacaktır. Çünkü baktığımız zaman evet çok doğru, tarım dışı istihdamda çok güzel bir artış var ama bu artışın diğer unsurlarla çok da fazla desteklenmesi söz konusu değil. Mesela petrol stoklarına düşündüğümüzde o da hareketliliği, canlılığı gösterir.
Evet.
Bu dinamizmi, güçlü dinamizmi çok göstermiyor. Ki zaten büyüme oranlarına baktığımızda gerçi daha önceki ayları anlatıyor ama böyle olağanüstü bir büyüme yok. Yani sanki onun içinde bence biraz önceki konuya gönderme yapıyorum. Powell belki de ona güvenerek 0.25 artışı verdi.
Hı hı.
Yani sezon etkisini kısmak için.
Şimdi hocam biraz önce aslında siz değindiniz istihdam verilerine ama burayı biraz daha detaylandırmak istiyorum sizinle. Şimdi Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nden tarım dışı istihdam verilerini de aldık. Sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi beklentinin üzerinde gelen bir rakam vardı. Şimdi oradaki durum nasıl seyrediyor? Biraz daha açalım orayı. Özellikle istihdam tarafında, çünkü hizmet tarafında istihdam artışı devam ediyor. Yani devam etmiş, o tarafta devam etmiş. Profesyonel ve ticari hizmetler tarafı, eğlence ve ağırlama sektörüne de baktığımızda buradaki istihdam artışlarını da takip ettik. Bir yandan yani orada da istihdam artmış. Şimdi bir yandan da tabii geçen hafta ADP yani özel sektör istihdamını da karşılamıştık. Orada da bir artış takip etmiştik. Şimdi iş gücü piyasasına dair gelen veriler güçlü. Tabii bunlar da Fed'in elini kuvvetlendiriyor mu? Acaba burada faiz indirimlerinin geç başlamasını sağlayabilir mi? Ya da bir yandan bu kadar iş gücü piyasasına dair verilerin iyi olması Fed'in yüksek faiz oranlarında daha da kalmasına etki edebilir mi? Ne dersiniz?
Orada Merkez Bankası iki dal üzerinde durmak durumunda. Birinci dal bundan sonra çok daha fazla önemli olacak. Faizleri artırırsa bankacılık kesimindeki sıkıntıların büyümesine neden olabilir. Böyle bir soru var. Merkez Bankası buna bakacak. Diğer tarafta ise aynen dediğim gibi biraz önce Nisan'la başlayan süreçte Mayıs'ta da bu bence olacaktır. Ki Haziran'daki toplantıda bu gündeme etken olarak gelecektir. Ben canlılığın devam edeceğini düşünüyorum. Dediğiniz gibi hizmetler sektöründe çok fazla var istihdam artışı ama diğer kesimlerde bu kadar yok. Bu bir bakıma şeyi söylüyor işte bize. Kısa vadeli çalıştırma etkenliğinin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani kısa vadeli, uzun vadeli düşünemeyen talebin fazlaca olduğunu gösteriyor. Yani sezonal etki, bu sezonal etki nedeniyle de Merkez Bankası kontrolü kaçırmak istemiyor. Tabii artık 0.50, 0.75, bir zaten düşünmüyoruz. Faiz artışları yok. Bu noktadan baktığımda ben bu 0.25 faiz artışının kredilerde de artışı anlatacaktır. Ve artı şunu da düşünüyorum. Konuşurken hemen netleşti kafamda. Bankacılık sisteminde olan sorunlar, işte bir iki bankanın el değiştirmesi, iflas edip el değiştirmesi, diğer bankalardaki stres artışları, bankaların kredi verme oranlarını ve etkinliklerini biraz daraltmış olsa gerektir. İşte bu durumda Faizin de yükseldiği ortamda Amerikan tüketicilerinin kredilere daha kolay ulaşması artık biraz zor gibidir. İşte bu nedenle bu resesyona yol açar mı? Koşullar değişmedikçe borç krizinde ve bankacılık krizinde soru işareti diyelim. Yani en azından 2024'ün başlarına kadar soru işareti diyelim. Ama şunu sağlayacaktır. Kredilere ulaşma zorlaştığı için, yani siz kredi almak isteyeceksiniz Amerikan vatandaşı olarak, banka size bir sürü dereden hendekten geçirecektir. O arada siz de aman boşver moduna girebileceksinizdir. Çünkü neden? Bankacılar kredi ellerindeki lansmanları kredi olarak sunarak sermayelerine sıkıntıya sokmak istemeyeceklerdir. Bu dönemde en azından 1-2 aylık dönem itibariyle. Bu ise neye yol açacaktır? Amerikan ekonomisindeki o beklenen işte Mayıs canlılığı diyelim, espriyle söyleyelim, biraz zayıflayacaktır. Yani böyle bir öngörüde bulunabiliriz. Bunun yansıması olarak da Mayıs verileri durağan gelirse belki Amerikan Merkez Bankası gelecek toplantıda faizi arttırmamaya doğru gidebilecektir.
Evet. Evet. Şimdi Ali Osman Hocam, şimdi biraz da yurt içine bakalım.
Tabii.
Yurt içinde de aslında önemli bir haftadan geçiyoruz. Şimdi seçime giden bir hafta içerisindeyiz. Günler kaldı. Sayılı zaman çabuk geçermiş. 14 Mayıs Pazar günü bir seçimi karşılayacağız. Şimdi seçime giden bu süreçte Türkiye ekonomisindeki makro göstergeler neyi işaret ediyor? Burayı biraz yorumlamanızı rica edeceğim. Tabii enflasyon verisini de karşılamıştık geçtiğimiz hafta. Çarşamba günü beklentilerin altında yıllık bazda %43'lük bir rakam bizleri karşılamıştı. Özellikle burada da alt dallara baktığımızda konut tarafında aslında bir gerileme vardı ve uzun zamandır da bu taraf çok katıydı. Şimdi konut sektöründeki fiyatlar ancak son aylarda gelen veri burada artık bir yavaşlama olduğunu gösterdi. Ne dersiniz? Yani seçim sonrası beklentileriniz nasıl olur? Belirsizlik ortamında tabii halihazırda bunu da belirtmek gerekiyor. Bir yandan da işte Borsa İstanbul 4500'lü seviyelerde devam ediyor. Orası için ne söylersiniz? Bugün nasıl bir kapanış beklersiniz? Yorumlarınızı alalım hocam.
Önce şunu söyleyelim, konut sektörüne dair, konut kesimine dair yükselen bir fiyat grafiği yaşadı konut sektörü. Covid'le başlayan süreçte ama özellikle bu Ham madde ve metal fiyatlarında yaşanan bir yıl önceki sıçramanın etkisinde yükseliş sert oldu ve bu durum depremle birlikte daha da ivme kazandı. Ama şu an itibariyle baktığımızda bir durağanlaşma içerisinde. Bu normal mi? Normal tabii ki. Yani normal görmek lazım. Çünkü neden dolayı her malın bir fiyatı vardır. Döviz de bir maldır bizim için. Onun da bir fiyatı vardır. Hisse senedi de bir maldır baktığınızda. Onun da bir olması gereken fiyat vardır. Bu çerçevede değerlendirdiğimizde ben bir de görgül olarak piyasalara baktığımda sanki fiyat artışlarında bir durağanlaşma bazı ürünlerde fark ediliyor gibi. Neden dolayı derseniz bunu ben şuna bağlıyorum. Tüketicilerin eskisi gibi o saldırgan tavrı yok. Şunu kabul etmek lazım. Bir dönem öncesine kadar ne satın alsanız, hele kredi kartıyla satın aldığınızı düşünün. Bir ay sonra, 2 ay sonra ödediğiniz ya da taksitlendirdiğinizi düşünün. Ne satın alsanız tüketici olarak tabii ki kârda olduğumuzu görebiliyorduk, düşünebiliyorduk. Ama o eğilimin yavaş yavaş kırıldığını görmeye başladık. Bu da normal çünkü artık Covid bitti, depremin etkisi yavaş yavaş azalıyor ama bir şekilde de tabii ki kendisini bu örümcek ağ teorisi mantığında, kuramı mantığında sürdürecek. Bu çerçeveden bakmak lazım bence olaya. Ama şu an itibariyle işte enflasyon oranı nasıldı, o nasıldı? Artık bunlar konusunda bence şöyle bir yaklaşım içinde olmalıyız. Biraz önce söylediğiniz gibi haftaya pazar günü seçim. Seçim sonrasında aynı iktidar devam da etse, muhalefet de iktidara gelse bence şu noktada artık bunu bilmemiz gerekiyor. Yeni hükümetle birlikte seçim sonrasında yeni iktisat politikaları gündeme gelecektir. Tabii yeni iktisat politikaları gündeme geldiğinde hangi hükümet olursa olsun toplumda gelecek diğer bir genel seçime kadar bir siyasetin gündemden düşmesi söz konusu olacak. Ekonominin ön plana geçmesi söz konusu olacak ve bu da aslında fiyatlandırmaları çok belirleyecek diye düşünüyorum ben. Yani o noktada işte o hüküm, hangi hükümet hangisini uygular bunu bilemeyiz.
Evet.
Müneccim değiliz. Ama şunu diyebiliriz. Toplumun, ekonominin, ülkenin gündeminden şu an herkes heyecanlı. Çünkü haftaya pazar günü seçim var. Pazartesiyle birlikte artık sakinleşme başlayacak. Ülkenin gündemine hangi hükümet olursa olsun ekonomi gelecek. Dolayısıyla daha sakin bir döneme gireceğiz diye düşünüyorum. İşte orada da verilere bakacağız. İktisat politikası önceliklerine bakacağız. Ona göre değerlendirmeler yapabileceğiz.
Evet hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ne demek? Her zaman.
Size de kolay gelsin. İyi bir akşam diliyoruz. İyi çalışmalar hocam.
Sağ olun, iyi çalışmalar dileğiyle.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi, ekonomist, doçent doktor Ali Osman Balkanlı hocamız bizlerle birlikteydi. Önemli gelişmeleri değerlendirdik. Şimdi kısa bir ara vereceğiz ve kapanışta yeniden karşınızda olacağız.